Dolandırıcıların sonu gelmiyor. Bu kez sahte çağrı merkezi kurup kurbanlarını kargo yalanıyla dolandırdılar. Hedeflerindeki isimleri kargonuzu teslim almadığınız için hakkınızda icra takibi başlatılacak diyerek kandıran çete hesap bilgilerini ele geçirip vurgun yapıyordu. Topladıkları paraları aklamak için çiftlik satın alıp içine bir de hayvanat bahçesi kuran çete jandarmanın operasyonuyla çökertildi.
Alamadığınız kargonuz sebebiyle hakkınızda icra takibi başlatılacak dediler. 20 milyon liralık vurgun yaptılar. O parayla hayvanat bahçesi kuran çete nefes kesen operasyonla yakalandı.
Şüphelinin data olarak adlandırdığı mağdurlara ait kişisel bilgilerini içerir. Panel panel açık bir şekilde gösterilmiş.
İstanbul Jandarması illegal çağrı merkeziyle 55 milyon liralık vurgun yapıp paraları aklamak için aldıkları çiftlikte hayvanat bahçesi kuran çeteyi uzun süredir takipteydi. Araştırmalar tamamlanınca operasyon için düğmeye basıldı. Kurbanları teslim almadığınız kargo nedeniyle hakkınızda icra takibi başlatılacak diye kandırıp hesap bilgilerini ele geçiren çete bunun için sahte bir çağrı merkezi de kurmuştu. Çağrı merkezi çalışanları jandarmaları karşılarında görünce neye uğradığını şaşırdı. Jandarmaların elini attığı her yerden para fışkırdı. Operasyonda suçtan elde edilen yüklü miktarda nakit para ve gram altın, 3 adet ruhsatsız tabanca, çok sayıda bilgisayar ve bilişim cihazıyla kurbanları kandırmak için kullanılan 500 kutu cinsel içerikli ilaç ele geçirildi.
Cep telefonları. Telefonlarda kullandığı GSM hatlar.
Şüpheliler haksız kazançtan elde ettikleri paraları aklamak için bir çiftlik satın almıştı. İçinde kahvaltı mekanlarıyla küçük bir hayvanat bahçesinin de bulunduğu çiftlik didik didik arandı. Çiftliğe ve içindeki hayvanlara el konulurken yakalanan 55 şüpheli işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi.
Uzat ellerini arkaya.
Bakın bu dolandırıcılarla ilgili son zamanlarda çok fazla şikayet almaya başladık. Hemen söyleyeyim, benim de yakın zamanda başıma geldi. Örneğin bir internet sitesi var. Bu tekinacarkozmetik.com. Tekinacarkozmetik.com. Bunlar da paranızı alıyorlar, parfüm falan göndermiyorlar. Bilginiz olsun, aman dikkat, bu dolandırıcılara sakın kanmayın. Bildiğiniz dolandırıcı, giden paranız olur. Haklarında yüzlerce mesaj geliyor. İnternette de var bunlar. Yüzlerce şikayet, aman dikkat.